Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Bakanım, kıymetli bakanlık bürokratı arkadaşlarım, sizleri ve sizlerin nezdinde 25 yıl bu millete hizmet etmekten her zaman onur ve gurur duyduğum tüm bakanlık personelini saygıyla selamlıyorum. Tabii sabahtan beri buradayız. İşte çok kıymetli vekillerimizin kıymetli eleştirileri var. Onları da aldık, dinledik ama maalesef birçoğu da yersiz, mesnetsiz ve sebepsiz eleştirilerdi. Özellikle aslında ben yaşlılara yaptığımız hizmetlerle alakalı bir konuşma yapmak istiyordum. Yine kısaca değineceğim. Ama sosyal yardımlar kısmında da görev yaptım yaklaşık 25 yıl. Şu her yıl yoksul sayısının arttığı söylemi doğru ve gerçekçi bir söylem değil. Doğru, sosyal yardım alan hane sayıları arttı. Ama bu seçimler önce sizlerin de söylediği, hani elektrik yardımı, doğalgaz yardımı yapacağız diyordunuz ya. İşte biz onu 10 yıldır yapıyoruz. Ve her geçen gün de hem aile destek programından hem doğalgaz, elektrik tüketim desteğinden faydalanan aile sayısı artıyor. Bu da şu demek oluyor: bu ülke kaynaklarını halkıyla daha fazla paylaşıyor. Her geçen gün üstüne koyarak devam ediyor diyerek yaşlarımızla alakalı yaptığımız birkaç tane hizmetten bahsetmek istiyorum.
Hanım bir dakika.
Boş konuşma işini size iade ediyorum. Biz boş konuşmuyoruz. Biz 22 yıldır bu hizmetleri yapıyoruz. Hiçbir zamanda boş konuşmadık. Boş konuşma lafını da size iade ediyorum. 2024 yılı Ekim ayı itibariyle 41 gündüzlü bakım ve aktif yaşam merkezinde yaşlılarımızı sadece huzur evinde bakmak değil, yaşadıkları ortamda kendi hayatlarını idame ettirmelerini sağlıyoruz. Huzur evlerinde son dönemde gündem olmuştu. Huzurevi ücretleriyle alakalı birkaç husus söylemek istiyorum. Bakanlığımıza bir büyüğümüzün, yaşlımızın maliyeti yaklaşık 55 bin lira civarında ve biz en pahalı dediğimiz ücrette bunun %2'sini alıyoruz. Şu anda huzur evlerinde bakım koruma altında olan yaşlarımızın yaklaşık 1/3'ünü ücretsiz faydalandırıyoruz. Ve ücretler oda tiplerine göre değişiyor. Yine gelir olmakla birlikte bu ücreti ödemekte zorlanan ücretli yaşlarımızın da ücretlerinde indirimler yapıyoruz. Hiçbir gelir olmayan büyüklerimize de hem genel sağlık sigortasından faydalandırıyoruz hem de kendilerine harçlık veriyoruz. Geride bıraktığımız son 4 yılda huzur evlerinde kalan vatandaşlarımızın ödedikleri katkı paylarına herhangi bir zam yapılmamıştır. Bunun da altını çizmek istiyorum. Yine Aile Bakanlığımıza bağlı ve denetiminde olan 189 huzur evinde yaklaşık 16.556 yaşlımıza hizmet veriyoruz. Ben buradan o huzur evlerinde çalışan arkadaşlarımı da selamlıyorum. Gerçekten çok cansiperhane ve fedakarca çalışıyorlar. Yaşlılarımızı sadece bakım koruma altında bulundurmuyoruz. Yaşlarımızı aktif ve sağlıklı yaşlanma çerçevesinde psikososyal destek, sağlık, spor, Ve rehabilitasyon, sosyal aktivite, beslenme, temizlik gibi hizmetleri de sunuyoruz. Ben tüm bu hizmetlerde katkısı olan tüm arkadaşlarıma tekrar buradan teşekkür ediyorum. Bakanlığımızın bütçesinde hayırlara vesile olmasını diliyorum.